İlk vlogumuz, ilk iş günümüzün vlogu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün first day of work yapacağız.
Bugün Aygün Hanım'la, bacımla ilk defa çalışacağız. Ben zaten bir iş kadını olduğum için alışkınım.
Evet. Beni de çek.
Ben zaten al sen çek.
Zayıf ve güzel kızlar çalışmada.
Lay lay lo.
<laughs> Lay lay lay. Canım nereye? Gel şuraya. Work bitch yapacağız bugün. Mutsuz olduğunda tehlikeli bir insana dönüşen o çocuğun yanına gidiyoruz.
Etmek için elimizden geleni yapmalıyız çağırıyor.
Hangi psikolojisinin testini çözdüğünde o çıkan onun yanına gidiyoruz arkadaşlar.
O çok
Bacımla şöyle kol kola yan yana
İki dublajı yan yana. Yine sabah köründe de kalktık.
kalktık.
Yine şurası da bizim evimiz.
Nasıl arkadaşlar? İnşallah Allah sizi mesut etsin.
Ama işte işe gelelim bir daha. Benim saçım niye böyle ya?
Kanka bizim bir şey aldığımız mı?
Bak peruk gibi takma takma. Araları boş boş hep.
Kanka hayır.
Peace out.
Ne etkinliğinde çalışmak istiyorum biliyor musun?
İnşallah dur.
Kanka bugün işte çalışsam ne olur ki?
İnşallah olmaz.
Bakalım bırak. Gerek var mı?
Üç yıl okuduğumuza yazık. Bak çok geldik yol.
Ha.
İlk seneden bırakacaktık.
Okuduk ya üç yılda.
<laughs> İlk seneden bırakacaktık.
Üç, o üç yılda üç yıllık kademe ilerledik ya.
İlk seneden bıraksaydık sorun yok ama bir sene kaldı yani minimum minimum bir sene kaldı.
Harbi.
Nereden baksan bir buçuk iki sene var da. İlk transfer derslerine gidersem o kadar yok. Ne? Hayır yapamıyorsun. Ben daha iyi.
Sen tipin benziyor çünkü.
Merhaba, ben araştırmacı gazeteci Ajda Ender. Hayvan hakları insan haklarıdır. Karaoke'de hangi şarkıyı seçtireceğiz? Çok fena kutu.
Fi. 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 Bizden daha iyi Beautiful Liar duosunun çıktığını düşünsene.
Saçmalama, döverim onları orada. Standı var ya yıkarım. Bizim gerizekalı patronumuz.
Zekalı patronumuz mu? Kalbim benim çok hassas.
Yalan söyleme ya.
on yaşında ben çok hassas bir çocuk olduğum için.
Bak eğlen diye getirdik seni şuraya.
on yaşından beri.
Hala. Hala <laughs> Evet.
<laughs> Yani gibi.
Senin içindeki çocuğu iyileştirmek için bu etkinlikteyiz. Evet, az önce güvenlikle alakalı bir kızımız
Ha. Bir tane kaçak girdi.
kırmızı çizgi. <laughs> Altından bir kız girdi.
Gerçekten ben görmedim.
Babası ağladı.
Babası tuttu şöyle çıktı.
Kanka o durma da kızı uyarı. Havuza falan.
Kanalıma hoş geldin. Çabuk şehre gününü anlat.
Hoş bulduk. Dedi. Çalıştık.
Bizim ilk iş günümüzle ilgili şeylerini anlat.
Sahibi cidden çok iyi çalışansınız. Çocuk.
Bir şey diyeyim mi? Bak ciddi söylüyorum. Bence herkesten daha çok çalıştık biz öbür kızlardan.
Bir şey mi? Cidden ikiniz bu arada diğer kızlardan daha çok çalıştınız. Ben bunu kabul ediyorum.
Çünkü onlar çok ciddiye almadı bence.
Ama gördüler bence onlar da.
Ne?
İşverenler de bunun farkında diye düşünüyorum.
Ama bir ödül almayacaksınız.
Çünkü evet.
<laughs>
Ceket, ceketini göster. Ceketini göster. Kredi kartı bilgilerinizi çalacağım. Şimdi herkese göstereceğim şifrelerinizi.
Nasıl? İyi mi?
Nasıl olmuşum bacım? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Volkan'ın kredi kartı bilgileri.
Hayır.
<laughs> Elif'in banka hesabına bakın ki hiç parası yok.
Göstermek için ne kadar T L'm var.
Ee, yüz T L para çekme işlemi Elif'in başarıyla tamamlanmış.
Nereden biliyorsun yüz lira?
Yazıyor, <laughs> mesaj geldi salak. <laughs> Ne salak bir kızsın sen ya.
Zaga Cat patronum bu arada değil mi?
Supervisor.
Supervisor.
Supervisor köfte.
O ben, ondan da bağlandım. Favoritem.
Bakayım. Ha.
Kanka gece bitti. Az önce yarısını verdim bana.
Yarın iş çıkışı ne yapacağız biliyor musunuz?
Gayet çokmuş.
Gölbaşı'na gideceğiz, göl kenarına kahve içeceğiz.
Ben nasıl döneceğim kanka?
Sen de bir gecelik yurtta kalacaksın.
Çarşamba
Erkek yurdunda.
Abdi İbrahim <laughs> öyle mi kanka?
<laughs> Olur keka. <laughs> Bizim Somali'yle arkadaşımız okulda.
Ben gitsin o. Kaçsam olmaz mı kanka?
Keka.
İşte.
Ben de Alapalım
Kıskanç kezban bir kız bu kız var ya, çok kıskanç ve kezban bir kız.
duydum.
Teşekkür ederim bugün benimle mavi gezdiğiniz için.
Rica ederiz. Ne demek? Şey, ben teşekkür ederim ben de çalıştığınız için.
Biz teşekkür ederiz bize paramızı geciktirmeden vereceğiniz için.
Abartma.
İnşallah.
Şimdi para mara yok derlerse ne, yap- ne yapıyoruz biz? Mesela benim sigortam da yok.
<laughs>
Ben ne yapacağım?
Yok. Sana şey diyeceğiz. Gönüllülük. Gönüllülük vereceğiz.
Memleket.
<laughs> Gönüllü staj kanka. Abi ben kağıt bile getiririm size bu arada.
Siz getireyim mi?
İstiyorsanız. Yuvarlak geri dönüşümle.
Yuvarlak kağıt mı yapayım kanka?
Ne bileyim. Ben yaptım ya, belki anlamlıdır, özeldir. Götünü sileceğim. <laughs> Bak kullananlar. Akşam YouTube'da izlersin. Gerçi bunu iki gün sonra editlerim.
Ciddi editliyor musun ya?
Lan editliyorum, YouTube'a atıyorum diyorum.
Oğlum atma YouTube'a ben kişisel...
Hiç, hiç görmedin mi bizim videolarımızı falan?
Hayır.
<laughs> Kanka bir sürü video var YouTube'da.
Yemin ederim bir kere bile görmedim.
<laughs> Hiç, hiçbirinize sormadım, attım valla.
Ben K V K'dan seni dava edeceğim.
<laughs> İsim de verdik. Oo.
Abi sen sen niye isim veriyorsun?
<laughs>
Tezcan yani.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben sigara içiyorum ya şu an.
<laughs>
Bana çiçek emojisi koyar mısın?
Tam şuraya çiçek emojisi geldi şimdi.
Hep hayalim bu.
Yapar yapabiliyor musun lan?
Biplemekten konuşamayacağız ki şimdi.
Zirve yirmi üç başvurun. Kabul edildi mi?
Hayır.
Volkan'a da sorayım aynı soruyu.
Hayır.
Tüm Aygün'ün erkek dövme anılarını anlatacağım komik video olsun diye. Burada gidince anlatacağım onlara. Aygün kızıyor sonra.
Bip, isimden bipleniyor mu? Allah Allah.
Abi onlar bizden korksun. Niye bitmeyelim?
Eşek Volkan kanalına da.
O tiyatro çocuk otuz iki yaşında. <laughs>
<laughs> Kanka ne oldu kızı ya?
Ya koca, kocaman görmedin mi?
Gelişmiş biraz. Ben de küçükken öyleydim.
Ben de.
Çok kiloluydum. Çok kocamandım. Boyum çok uzundu.
<laughs> Çocuk rakıya oturmuş evde. Kocaman. Sakalı var kanka.
<laughs> Ay bir tane çocuğun gerçekten bıyığı vardı.
Bıyığı var kanka.
Hem de dört yaşında falan kızdı bir de.
Ama küçük bir çocuk. Yok yok erkek.
Kızın da vardı.
Saçına şöyle şerit atmışlar.
Tek kaçtı bir tanesi.
Yok o değil benim dediğim. Çocuğun bıyığı vardı. Dedim ay ne kadar yaratıcısın. O şey var ya.
<laughs>
Boyama şeyinin orta bir yerine yuvarlak çizmiş. Ay ne kadar yaratıcısın, süper olmuş falan. Şey böyle şeyleri yapmayı pek sevmem ama başarılıyımdır yani falan dedi bir de bana.
Şey desene ben güzel sanatlar okuyorum.
Bir de bana böyle bir iz yaptı. Böyle bir cilve yaptı oradan.
Cilve.
Eşek çocuk.
Çocuğun biri gelip buna anne dedi. <laughs> Babası da gelecek, yok oğlum o anne değil.
<laughs>
Ayakkabı çıkartan kız var ya. Oturunca ayakkabıları çıkarttı.
Ne?
O tiyatro izlerken ayakkabıları çıkarttı koydu kanka kenara.
Sonra ben yine <laughs> ben yine giydirmeye çalıştım.
<laughs>
Sen girmeye çalıştın sonra gidince bir daha çıkarttı.
Ev ortamında hissediyor kız kendini.
Benim kankam vardı ya. Diyor ki dünyanın en oversharing yapan insana bana her şeyini anlattı. Diyor, teyzesi Gürcistan'a gitmiş. <laughs> Okumaya gitmiş, üniversiteye gitmiş. Diyor ki Gürcistan'da üniversite yok bence diyor.
<laughs>
<laughs> Niye gittiyse diyor. İşi varmış güya. <laughs>
Çözmüş kanka çocuk mevzu.
Ben diyorum ki o üniversiteye git.
O çocuk sensin Volkan, sensin. Şey falan diyor işte, okuldan nefret ediyorum işte.
Kanka ben işte çocuk teyzesinin kocaya kaçtığını anlamış lan Gürcistan'a.
Arkadaşlarım hayvan oğlu hayvan diyor. Diyor ki teyzen konuşabiliyor mu? Dili, dili falan konuşuyordur orada, üniversiteye gidiyordu diyorum. Yok ne konuşacak diyor.
<laughs>
<laughs>
Yani çok garip bir gündü ya. Benim yaptığım en garip şeylerden biriydi yani. Çocuklarla ilk defa iş yaptım.
O Lego yiyen çocuk altına sıçtı bir kere.
<laughs> Altına sıçtı mı?
<laughs> Gerçekten sıçtı.
Bazen bazılarının yanında bok kokusu geliyordu by the way.
Babası geldi kıçını kokladı gitti yani.
<laughs>
Bir tane, lan bir tanesi on iki yaşındaydı. altıncı sınıftaydı.
Kanka sahneye çıkanlardan birisi on beş yaşındaydı ya.
Biri altı, altı yaşında,
Evet.
on beş yaşında sana zor sorayım mı diyor.
altıncı sınıftaydı.
Kadın yok diyor. <laughs> Kanka kime zor soracağım o zaman diyor kadın. Vallahi cebimdeki kanka bizle arasında yedi yaş var. Diğer çocuklar <laughs> arasında on beş yaş falan var. on iki yaş var.
Lego yedi iki kere, ağzına şöyle sıkıp çıkarttım, şöyle parmağıma attım. Babası da diyor ki normalde evde yemiyor. <laughs>
Serpil teyze Elif sigara içiyor. Kanalı izlediğinde görürsün.
Ben çakmağı ne yaptım ya?
Hayır demiyor işte.
Çaktırmıyor. Çakmağını çalmadım, yemin olsun.
Onu Videonun yarısı biplenecek.
Ve ben çocuğu dövmedim değil mi? Çocuk bana çok üzüldüm.
Hayır kanka.
Aynı kız.
Kanka.
Aynı kız.
Kanka.
Kukla şovunu izlerken çok kalabalık oldu bir ara. Kızlar falan geldi arkaya yere oturdular ya.
Evet.
Elif şey diyor, erkekleri kaldırın.
Kanka.
Kanka bir de bir tane kendini park eden gelin var ya. Kız gelip onun gibi oturdu. <laughs> Ben de şöyle.
<laughs> Dizleri büküp.
Aynen öyle oturdu bir de. Size yeni günden günaydınlar. Cırcır kuşu sabah sabah yine öttü.
Geliyor.
Öttü.
Elif'in kulaklığı bozuldu.
Benim yolda kulaklığımın ucu çıktı.
Elif şimdi kulaklık çalmaya geliyor.
Eyeliner çektim. Hem de bayağı kalın bir eyeliner.
Bu şu kadarcık göz kapağıma sığdırdım. Öyle işte. Biz yine sabah sporumuzu yaptık. Sabah sporumuzu yaptık. Pilatesimize gittik geldik.
Kahvaltıyı atladık.
Evet.
Klasik biz yani.
O yüzden
Maçalarımızı içtik.
o yüzden şimdi çalışmaya gidiyoruz. Yine bizim evimizin önünden geçiyoruz.
Evet ya, hep de yakalanıyoruz.
Allah.
Gidiyoruz.
Sosyal sınıfını terk etme.
Hı. Ayım sivilce oldu ya.
<laughs> Çünkü dün iş hayatında stresli bir gün yaşadık. Holding'de birkaç sıkıntı çıktı. Birkaç sıkıntı çıktı teknik olarak ve çok uğraşmak zorunda kaldık. O yüzden
Ortaklar ağladı biraz, annelerini falan istediler.
ha. <laughs> Biz de işte çözmeye çalıştık aynı.
<laughs> Şuradan.
Ay.
Biz çöze kızı olamayacağız kanka. Ya şurada Eti Maden var.
Ya ama ofislerin, yani ofis kısmında çalışan da çok fazla mühendis var.
Ben o mühendisin olmak istiyorum zaten. Öyle bir staj kabul etmiyorum.
Yani kalite kontrol mühendisi, bilmem ne mühendisi ve bir kimya mühendisi kalite kontrol mühendisi olması çok olağan bir şey.
Evet zaten. Ama ayrıca bir ofise gitseydik o kadının taklidini yapacaktım. Kendini şarkı şarkı söylüyor ya. Bir tane arabesk bir şarkı söylüyor.
Kim bilmiyorum.
Bilmiyorum kadın ya.
Şey miydi? Hatice.
Ee, şarkı şarkı söylüyor.
Gidik o. Benim onunla fotoğrafım vardı küçükken ama kayboldu. Ben onunla karşılaştım, onun Hatice olduğunu bilmeden.
Ha.
Mersin'de bir otele gittik. O zaman o kadar ünlü değildi. Bu videolar ortada yoktu. Teyzem dedi ki aa Hatice dedi. Ben dedim ki Hatice kim? Dedi ki siz, tanı siz tanımazsınız falan, şarkıcı falan dedi.
Arkadaşı falan san.
Sonra gitti fotoğraf çekindi. Annem de vardı yanımızda. Biz de çekindik herhalde teyzemle beraber. Sonra ikonun olacağını bilseydim çekilirdim yani. Sonra Hatice anneme dedi ki gelin size de fotoğraf çekelim dedi. Annem yok dedi. Keşke böyle arka kameram olsa.
Ama şey, Jay-Z boykot kanka, bir daha bir şarkı söylemiyor.
Kanka Beyoncé söylemezsem ölürüm ki bir daha.
Beyoncé!
Gidin has make sense artık.
Yalnız bir tane kız
Kripi Kreme yesin ya.
Yeter kanka.
New York. Kapalı çıktı. Krispy Kreme. Sabahın dokuz buçuğunda kim gelsin ki? Gerizekalılar mı? Bu insanlar.
Ne yaptın? Abi burası kahvaltıcı değil mi?
Kendimi çekiyorum da arka kamerayı çektim. Kanka nasıl kahvaltıcı olsun?
Burası kahvaltıcı değil mi yani? Bu tatlı şey. Donut kahvaltı şeyi.
Bu kadar şekerli bir donut'un.
Amerika'da hep işe giderken alıyorlar. Biliyorum. Neden savaş? Neden savaş?
Manyak mısın? Ruh hastası. Niye kameramı saldırıyor?
İstemiyorum, sağ ol ya. Formumdayım. <laughs> Düşürdüm yere.
Krispy Kreme'e gittik sabah.
Sabah ne Krispy Kreme ettiniz ya?
Ya şeyde indik ya, Armada'nın orada.
Yolumuzun üzeri ya bizim.
Siz Krispy Kreme'in bağımlısı mısınız?
Elif yine tutturdu yiyelim diye.
İçi, içi dolu olandan istedim.
Canım bir anda evet aldın mı?
Ben Allah'a sövdüm, Elif'e sövdüm, tüm Türkiye'ye sövdüm.
Gittik, kapı kapalıydı. Sonra Aygül bağırmaya başladı.
Aç, aç işin.
<laughs> Burası İnsanlar sabahları donut yemeye geliyor falan filan. Amerika'da böyle deyip kamerama saldırdı ve yokuş aşağı yere düştü kameram.
Sonra? Sonra?
E, gittik aldık
Yediniz
Gittik aldık.
kameram.
mi?
Hayır.
Niye?
Kapalıydı kanka. O yüzden sinirlendi ya bu kız.
Kötüymüş kanka.
Öfke patlaması yaşadı.
Hikaye öldük.
Bizi de çizsin.
Oturuyor habire, hiçbir şey yok.
Bizim ikimize yan yana çizsin.
Evet.
Sevgilisi değilim. Ben onu çıkartır asarım böyle onu. Volkan'ı da ayrı çizsin tek başına.
Volkan çizmesin.
Yani öbür gün küseriz şimdi, başımıza kalmasın.
Susar mıyız? Aa, ben de küsmek gibi düşüncem mi var?
Genel.
Niye böyle bir şey düşündün?
Nerede çalışacağız ya o zaman.
Of.
Siz dünden beri seviyorum evet.
Çok hızlı ve öfkelisin ama bu kadar hızlı gitme, tamam mı?
Bugün kapalı çıkmıyor.
Maşallah ehliyeti de kasaptan almışız.
Çingen. Aferin lan Çingen. Yani burada herkes duruyor.
Ha, aferin kanka.
Kanka evet, burası biraz sıkıntıymış.
Ben oradan geçtim mesela.
Sen çok iyisin çünkü.
Tabii oğlum.
Ben
Güzel. Tavsiye ediyorum.
muhteşem.
Sen iç. Sen iç. İç önce.
İlk defa içiyorum.
İç.
<laughs> sekiz litre su içeceğim ama neyse.
Çok güzel. Fazla fıstıklı. Kanka bugün güzeldi ya. Dünden daha az yorucu. Ama daha kaotikti bence. Daha kaotik.
Bu kadar mı? Çok resmi oldu bu.
Bence de güzel. Çocuklar biraz salak bugün. Çok konuştular ama yine iyiydi yani. Düne göre daha az yoruldulardı.
Bugün şeyler geldi değil mi? Pazar günü çalışmayanların çocuğu olduğu için.
Ha.
<laughs> Alt tabaka insan geldi.
Alt.
Bir sürü tatlandıranlar da vardı. Keyifli bir gündü.
<laughs>
Bitti. Keşke tiyatro gösterisi olmasaydı.
Keşke hiç olmasaydı.
Kafam ağrıdı gerçekten. Hiç gerek yok. Bir saat daha oyun oynamaya okeyim ben.
Şimdi daha zaman akıyor kanka.
Aynen. Tiyatro gerçekten geçmiyor.
Hani tiyatroyu bir tek ben mi beğendim yani şimdi anlamadım.
Sen beğendin mi?
<laughs> Daha çabuk geçiyor. Daha çok komik yani çocukların tepkileri falan.
Dün yani oturup
Kanka bir şey diyeyim mi? Bazı ebeveynler altına sıçtı gülmekten tiyatroya.
<laughs> Ben işte.
Domates düştü falan yapıyorlar kanka. Ciddiyim ben.
<laughs> Ben işte.
Yanımda adam vardı, adam çok mutlu oldu kanka tiyatrodan. Kızı falan bıraktı izliyor. İnanılmaz yani.
Kızım.
zaten keyif alacak.
Keyif alıyor kanka.
Yeni bir hakim
Fakir.
Oğlum zengin adamın ne işi var?
Görmemiştik ya hayatım.
Bugün çok komikti. Süper patates beni çok güldürdü.
Çinli çocuk, sen Çinli çocukla konuştun mu?
Çinli çocuk vardı.
Çinli çocuk görmedin sen.
Hayır.
Çinli çocuk vardı.
Aygün'ün onunla konuştuğunu gördüm ama şey foto kabinle şeyine gitti
Aygün kankası.
Onun da kankası vardı bir tane.
oraya.
Evet. O da fakir. <laughs>
O, onun, ama onlar tatlı bir ikiliydi.
Onlar biraz daha düzgün ya.
Şey diyorlardı, biz her şeyi birlikte yapıyoruz. Birinci sınıftan beri, bilmem kaç sınıftan beri arkadaşız bilmem ne. Ben de abi sen, ben de sana bakındım o sırada. Benim de burada öyle bir arkadaşım var ama dedim şu an göremedim falan dedim.
Anlatan.
Ama bugün ayakkabı çıkartan yoktu.
<laughs> Evet.
Vardı vardı, ben yine giydim. <laughs> Ama bu sefer çıkartmadan engel oldum.
Bak, tiyatro başlayacak dedik. Sahnenin hepsi bomboş, çocuk yere oturdu.
Fakir o fakir. O fakir.
<laughs> Direkt yere bağdaş kurduk kanka.
Ben ama çocuklar şeyi biliyor, zengin çocukları. Mandala diyorlar. Çiçek boyar mısın diyorum, ben mandala boyayacağım ben diyor.
Ne diyor lan, ben manzara bilmiyorum.
Mandala işte o çiçek deseni var ya, onun adı, o tarz şeylere mandala deniyor.
Değil mi? Kanka ben bilmiyordum mesela.
Ve tüm meyveler bu markette hep birlikteler.